Şahika önde. Şahika geldi. Şimdi atışlar.
Sert yap, sert yap. Sert.
Burçak da bitirdi parkuru. Burçak da geldi. Şahika attı. 1'de 1 yaptı. Şahika 1'de 1 yaptı. Burçak attı, kısa kaldı. Şahika avantajlı taraf. Burçak attı, kısa kaldı. Şahika attı, kısa kaldı. Burçak attı, olmadı. Şahika atarsa kazanacak.
Hadi bir daha.
Kenarından döndü.
Sert.
Burçak attı, olmadı.
Acele etme kızım. Sert, sert.
Şahika attı, olmadı. Şahika avantajlı, bu avantajı iyi değerlendirebilecek mi? Olmadı. Burçak da attı. Şimdi durum eşit. Kenarından döndü Burçak'ınki. Şahika geldi. Burçak'ın topu mekanizmadan düştü. Şahika
Biraz daha.
attı, olmadı. Burçak
Haydi.
olmadı. Şahika olmadı.
Biraz daha sert. Sert. Sert yap, sert. Al boşluğunu sert.
Olmadı.
Biraz daha.
Burçak atacak.
Oldu.
Attı, olmadı. Şahika atacak.
Bir tık altı, bir tık altı.
Burçak kazandı. Salise farkla Burçak kazandı. Durum 1-1.